Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sen Çal Kapımı dizisinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftin çok uyumlu olduğu belirten sosyal medya kullanıcıları sevgili olmalarının temenni etmişti. Hatta temenni artık boyut atlamış ve çiftin sevgili olduğu yönünde ardı arkası kesilmeyen iddialar gündeme gelmişti. Fakat son zamanlarda çiftin bu iddialar yüzünden birbirlerinden uzak kaldığı söylentileri arasındaydı. Kerem Bürsin sosyal paylaşımı her şeyi ortaya çıkardı arkadaşlar. Bir küs bir barışık olduğu iddia edilen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in son zamanlarda beraber paylaşımlar yapmaması ve fotoğraflarına yorumlar atmaması milyonların gözünden kaçmıyordu. Ee, zaten Kerem Bürsin her şeyi tüm hayranlarına bildirdi. Hande Erçel'le yeni bir fotoğrafını paylaşarak herkese şaşırttı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.